Yapılamaz denilen, hayal mahsulü olarak nitelenen birçok kritik projeyi hamdolsun tek son yirmi yılda.
Kararıyla Türk-Japon Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Konseyi üyeliğine atanmış. Ağustos iki bin on dokuzda ise aynı üniversitenin Yönetim Kurulu üyeliğine seçilmiştir ve vakfın mütevelli heyeti kararıyla da Şubat iki bin yirmi birde vakfın ilk yönetim kurulu başkanı mekanik konularında çeşitli say-, çok sayıda makalesi yayınlanmıştır. Evet, huzurlarınızda.
Yaptıklarımız yapacaklarımızın işaretidir, garantisidir. Biz beşinci nesil savaş uçağından konuştuğumuzda biraz burun bükerek bakılıyordu. Bilmiyorum Temel Bey bahsetti mi? Hani biz B A Systems'den bazı mühendislere falan çalışıyorduk ilk günlerde. Ben onların şu küçümser acaba bunlar mı diyen bakışlarını hatırlıyorum. Şimdi herhalde onlar bile hayret ediyordur. Bu aşamaya bunlar nasıl geldiler diye. Geçtiğimiz ay içinde Türkiye'nin açıkladığı savunma sanayi ile ilgili projeler bir ülkede her birisi bir yıl konuşulacak, ses getirecek iddialı projeler. Malum Anadolu gemimizi hatırlıyorsunuz. Anadolu gemisini sadece bir gemi yapmaktan çıkarttık. Üzerine SİHA'ların konacağı bir gemi yaptık. Temel Bey söz verdi. Hürjet'i de onun üstüne indirip kaldıracak. Değil mi hocam? Belki sonra Anka üçü indirip kaldıracağız. O da arkasından gelecek. Ve bu yolculuk durmadan devam edecek. Anadolu gemisinden sonra bakın ZAHA'mızı, yani zırhlı amfibi hücum aracımızı çıkarttık. Ve insansız deniz araçlarımızı çeşitlendirdik. İlk defa torpido atışını yaptık. İmece uydumuzu uzaya gönderdik. İmece'nin yanında Kılıçsat'ı uzaya gönderdik. Ee, Kızılelma'nın çeşitli uçuşlarını devam ettik. Ve işte Kemankeş denen yeni bir seyir füzemizi açıkladık. TUSAŞ'ımızın Şimşek hedef uçağı seyir füzesi haline geldi. Ve arkasından Atak iki, Anka üç, e, Milli Muharip Uçak Kaan ve Hürjet'imizi uçurduk. Bunların hepsi bir aya sığdı. Ve şu anda bu hızla devam edersek bazıları ya bu bir seçim yatırımı mı diyor. Hayır, bizim yürüyüşümüzün normal bir hızı bu. Göreceksiniz bu yıl içinde daha nice müjdeleri hayata geçireceğiz. Bunların daha ilerisi yapacaksınız derken yaptıklarımızın, yapacaklarımızın garantisi olarak gösteriyoruz. Ve sizlerin bundan çok daha iyisini yapacağını söylüyoruz. Neden söylüyoruz?
Başında birkaç tuş dokunuşuyla on beş saniyede ekranınızda bulabiliyorsunuz. Yani bilgi çok kolay erişilebilir halde. Sizin göreviniz o halde bilgiye erişmek.